Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbey'im, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bu akşamki programda Başakşehir'e gidiyoruz. İstanbul Başakşehir'den e, Adalet Partisi Başakşehir İlçe Başkanı Sayın Enes Yazıcı canlı yayın için hazır karşımda. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Yayına katıldınız. İyi misiniz? Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Biz teşekkür ederiz bizi konuk ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Ne demek? Ne demek? Rica ederim her zaman. Memleket meselelerini konuşuyoruz.
Evet.
Sorunlar, sıkıntılar nelerdir? Yerinden, ilk ağızdan öğrenmeye gayret gösteriyoruz. Kamuoyunu bilgilendirmeye çalışıyorsunuz. Eksik olmayın. Siz de bize bu konuda yardımcı olacaksınız.
Teşekkürler.
Başakşehir özelinde bu akşam. Şimdi Sayın Başkan, e, tabii e, sizi bilenler mutlaka biliyorlar ama bilmeyenler için ben de merak ediyorum. Enes Yazıcı kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Sizden dinleyerek başlayalım. Sonra da Başakşehir'in sıkıntılarını, sorunlarını hep beraber konuşalım, olur mu?
Olur tabii ki. Ee, ben başlayayım o zaman.
Buyurun.
Enes Yazıcı, emlak işinle uğraşıyorum. Gayrimenkul işinle uğraşıyorum. yirmi yıldır aşağı yukarı. on yıldır da aktif siyasete devam ediyorum. Başakşehir bölgesinde çoğunlukla. Yani Başakşehir'imiz olarak bayağı bir sıkıntılarımız var. Belediyesi olarak sorunlarımız mevcut.
Neler var Sayın Başkan? Yani zaten hani tabii Türkiye'nin dört bir tarafında çok ortak sorunlar var. Hepimizin çok şikayet ettiği şeyler var.
Evet.
Hayat pahalılığı, enflasyon, e, işte asgari ücret dün açıklandı biliyorsunuz. Emeklisi, öğrencisi, ya ya sormayın.
Çok komik bir rakam oldu ya.
İşte emeklisi, öğrencisi, ev hanımı, esnafı, işçisi, memuru, kime kiminle konuşsan bir dokunuyorsun, bin ah işitiyorsun. E, kiralar ortada malum. İnsanlar bu paralarla kira ödeseler mutfak alışverişi yapamıyorlar. Onu yapsalar çocuklarına kılık kıyafet alamıyorlar, beslenme koyamıyorlar. Böyle zor bir süreçten geçiyoruz. E, hepimizin ortak sorunları var ama size göre Başakşehir'de öne çıkan sıkıntılar, sorunlar neler? E, en çok nelerden şikayet ediyor e, vatandaşlar? Sizden dinleyelim.
Şimdi bizim en çok trafik sorunlarımız var. Bu tabii kentsel sorunlarımız da mevcut.
Hı hı.
Deprem ülkesinde olduğumuz halde yapılmayan bir dünya üç tane ilçemiz var. Kentsel olarak daha Gecekondu'da yaşıyor ya. İstanbul'da Gecekondu göbeği, Bahçeşehir'in göbeğinde, Başakşehir'de Gecekondu'da yaşıyor ya insanlar. Yani bu ilçelerimiz mevcut. Trafik desek ilçeden bir yere, yani kendi ilçemizde bir yere gitmek bir saat sürüyor. E,
Hmm.
Bir saatten aşağı gelemez. Yani trafik sorunumuz çok. Mesela belediyesel olarak sorun Bahçeşehir'e üvey evlat muamelesi yapılması.
Hı hı.
Yeni Bahçeşehir'e vermiyoruz.
Ee, aha, vatandaşlar mesela Sayın Başkan ne anlatıyorlar? Yani vatandaşla bir araya geldiğinizde Başakşehir'in sokaklarında, caddelerinde, esnafıyla görüştüğünüzde, e, ev kadınlarıyla görüştüğünüzde, öğrencisiyle görüştüğünüzde onlar nelerden şikayet ediyorlar?
Şimdi çoğunlukla trafik sorunumuz. Bizim burada bayan arkadaşlarımız, ev kadınlarımız çoğunlukla araççı olan bir milletimiz, şeyimiz. Çocuklar okul saatinde dediğim gibi bir yerden bir yere gitmek Bahçeşehir'in içinde en kısası yarım saat.
Hı hı.
Yani şurada on dakika, beş dakikaya göre yarım saatten önce gidemiyoruz.
Bu biraz e, şeyden mi kaynaklanıyor Sayın Başkan? Yani e, e, kötü yapılaşmadan mı kaynaklanıyor? E, yol yollar e, planlama doğru planlanamadığı mı için mi oluyor? Ne oluyor? Niye böyle? İstanbul'daki bu kalabalık neden neden böyle bu şekilde? Yani Başakşehir de hani eski bir yerleşim bölgesi falan değil, değil mi?
Yani bence
Ben yanlış bilmiyorum. Yani ben İstanbul'u çok bilmem de.
yok, yok. Yok, eksi bir yerleşim bölgesi doksan dörtten beri yerleşim olan bir bölge.
E, yeni yapılanan da bir yer değil mi? Ama burada bile trafik probleminden söz ediyorsunuz.
Evet, şu an hatta gittikçe evet, şu an gittikçe daha büyük konutun İstanbul'un en çok yapılan bir ilçelerinden biri yeni konut olarak. Hala devam eden konutlarımız var.
Hı hı.
İstanbul'da daha yapılmamış konutlarda bir numarada gittiğimiz en hızlı konut yapılan bir ilçemiz. Ama planlamaya göre yol durumu planlaması uymuyor.
Hı hı.
Yani insan sayısına göre yapılan bir yol, bir planlama uymuyor. Toplu taşıma da aynı şekilde. Burada toplu taşımamızda da çok sıkıntılarımız var.
Hı hı.
Yani burada insanlarımız o, toplu taşımadan çok sıkıntı yapanlar var. Örnek veriyorum, bir tane Marmara'mız var. Günde bir sefer yapıyoruz ve bu kim sabahın yedisinde kalkıyor. Yani millet diyor ki ben onda işe gideceğim, yedide niye bineyim Marmara'ya? Bunlara belediyeye başvuru yaptık ama kimse bizi önemsemedi. Yani esnaf olarak Bahçekent bölgesinde, örnek veriyorum Bahçeşehir bölgesinde belediye başkanımızı tanımayan esnafımız var. Yüz yüze gelmemiz esnafımız var. Yani bizim bu bölüme mesela Bahçeşehir ile Başakşehir'i ayıran belediye zihniyeti bence yanlış bir zihniyet. Buraya üvey evlat muamelesi çok yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu bu e, merkezi hükümetten kaynaklanan sıkıntı mı, büyük şehirden kaynaklanan bir sıkıntı mı?
Yani bu hükümet belediyeden, yani büyükşehirle bir ilgimiz yok.
Hı hı.
Belediyeden, yani yollarımız belediye kısımlarından da, yani İstanbul'un da tabii hataları var, o ayrı bir konu. Ama çoğunlukla belediyemiz, yani burada esnaf, yıllardır esnaf olan insanımız Yasin Başkan'ın yüz yüze gelmişliği yok yani. Ne seçimde ne bir şey de yani hiçbir giyim, giymişliği yok dükkanına. Yani bu bence utanç bir iş ya. Esnaf belediye başkanı tanımaması utanç bir iş.
Ee, yani bu bu konularda tabii muhtemelen siz e, kendi mevkidaşlarınıza bunları aktarmışsınızdır.
Tabii ki biz, biz, biz görüşmeleri yapıyoruz.
Görüşüyorsunuzdur, konuşuyorsunuzdur. Ne diyorlar? Ne diyorlar Sayın Başkan peki?
Yani şu an hükümette olan, belediyede olan arkadaşlarla da görüşüyoruz. Yani onların da elinde bir şey yok ama onlar da kendi içlerinde de yanlış olduklarını söylüyorlar. Örnek veriyorum, Bahçekent'te bir tane sağlık ocağımız var. Hiçbir yardım alamıyor. Doktor kendi cebinden malzeme alıyor, temizlik malzemesi alıyor. Yani doktorlar kendi bütçeyle sağlık ocağını canlandırmaya çalışıyorlar.
Ya zaten çok enteresan. Yani gerçekten samimi söylüyorum. Şimdi herkes kendi işine, yani bir yasa çıksa ve deseler ki tamam yani böyle yönetmek, yönetmek falan gibi bir şey kalmadı. Herkes kendi işini kendi görsün deseler herhalde Türkiye daha iyi yönetilir. Ne dersiniz?
Bence de katılıyorum. Yani herkes dediğiniz gibi yapsa bence daha iyi bir ülkede yaşamış oluruz genel olarak.
Değil mi? Evet.
Yani belediyesi olarak da şimdi Başakşehir Belediye'nin hataları olarak yani bizim düşüncemiz, ya konuşuyoruz. Bu Bahçeşehir bölgesinde hükümetin oyu az.
Hı hı.
Şimdi hükümetin oyu az olduğu için buraya çok davranmıyor. Yani burayı üvey evlat muamelesi gibi görüyor. Başakşehir'e daha önemli planda tutuyorlar. Yani bizim burada gelip gördüklerinde çukursuz bir yolumuz yok. Her yolda bir çukurumuz var.
Hı hı.
Yani trafik ışıklarımız sorun oluyor. Dediğim gibi okul yollarında yaya geçitleri daha yeni yeni adam akıllı yapılmaya başlandı. doksan dörtten beri olan şehrin sıkıntıları. Dediğim gibi asla, sağlık ocağı ya kendi bütçesini kendini geçindiriyor. Bu doktor kendini ne kadar maaş alıyor ki kendi geçindiriyor.
Yazık ya, evet evet ya. Ya ya çok çok sıkıntı. Ya <laughs> hakikaten çok enteresan. Peki gelelim biraz şu geçim derdine Sayın Ba- Başkan. Geçim derdi, enflasyon, işte asgari ücreti konuştuk e, biliyorsunuz.
Evet.
E, vatandaşlar bu konularla ilgili size neler iste, anlatıyorlar? E, hangi bilgileri aktarıyorlar? Talepleri oluyor mu?
Tabii ki şimdi asgari ücret bütün vatandaşlarımıza komik bir rakam geldi. Yani enflasyonu yüzde elliye, yüzde kırk sekiz açıklayıp yüzde otuz zam yapmak bence dalga geçmek gibi bir şey.
Yani
İktidar bunu niye yaptı sizce? Niye böyle bir şey yaptı sizce Sayın Başkan?
yani benim düşüncem iktidarımızda yani Cumhurbaşkanımızın çoğu şeyden haberi yok. Yani yanındaki yer, ekibi çoğu şeyini
O daha büyük bir ayıp değil mi sizce? Sizce şimdi Türkiye'deki e, yani birinci adam olup da bunlardan haberdar olunmaması da daha büyük bir ayıp değil mi?
yani yanlış bir yer, evet yanlış dediğiniz gibi yani tamam dış ülkelerimize, dış komşularımıza yardım da kendi ülkenden de kendi şeyinden de haberdar olman lazım az da olsa. Yani şimdi mesela emlak sektöründeyim. Bizim burada en kötü bir artı sıfırın kirası on beş on altı lira. Şimdi yirmi bir lira maaş alan bir adam bunu nasıl ödesin, yirmi iki lira maaş alan bir adam?
Aha. Ya.
Yemek, yemek mi yemesin? Evin kirasını ödesin, çocuğuna mı bir şey yapmasın? Yani Allah kolaylık versin, açık olarak konuşayım. Halkımızla da çok aklımla dalga geçti ya bence benim düşüncem.
Evet.
Yani bu oranımız
Ben çünkü şeye çok katılmıyorum biliyor musunuz? Yani Cumhurbaşkanı'nın bunlardan haberi yoka çok katılmıyorum. Ee, yani siz koskoca bir ülkeyi idare ediyorsanız bunlardan haberiniz olmak zorunda. Değil mi? Yani nerede?
tabii ki yani doğrusudur tabii.
Yani e, tabii yani şimdi siz e, ki hangi insanın aç, hangi öğrencinin ihtiyacı var, hangi e, vatandaşın, esnafın sorunu, sıkıntısı var, bunları bilmek zorundasınız. O zaman o koltuklara oturmayacaksınız bunları bilmiyorsanız.
Yani haklısınız.
Bu yani aşağıdan yukarıya herkes için bence geçerli. Siyasete soyunan, siyaset yapmak isteyen, siyaset yapan, değil mi? Ülkeyi yöneten, mecliste işte milletvekili maaşı alan, işte belediye başkanı olarak maaş alıyorsan, bunlar, bunların hepsinde her e, tüyü bitmemiş yetimin hakkı var.
Öyle.
Onun için de siz Türkiye'nin neresinde hangi insanınızın neye ihtiyacı olduğunu bilmek zorundasınız. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Çok doğru. Yok, çok doğru diyorsunuz. Bu belediyeye de aynı şekilde mesela bu bölgeye yapılanların benim Yasin Başkan şu anki hükümette bir dinin haberi olduğunu düşünmüyorum. Yani burada mesela ikinci belediye binamız var.
Ya
Onların sorumlu yeri var. Yani başka bir şeyler gösterip başka bir şeyler yapılıyor.
işte bunları bilmiyorsanız değil mi? O zaman çıkacaksınız tebdili kıyafetle sokakları gezeceksiniz. Düne kadar siz de o sokaklarda dümdüz yürüyen insanlardınız.
Evet.
İmtiyazlı değilsiniz milletvekili olduğunuz için, belediye başkanı olduğunuz için, cumhurbaşkanı olduğunuz için. Çünkü pat, halk patron değil mi? Ve herkes de onlara hizmet etmek için geldiyse işini yapacak. E, bunları görmezden duymazdan gelmeleri abes. Çok abes.
Bence de mesela Osmanlı'da bile, padişahlarımız bile arada halkın içine karışıyordu tedbir kıyafette.
Tabii.
Yani bunu yapanlar var.
Ya ben anlamıyorum.
Mesela
Zaten bir şey söyleyeyim mi Sayın Başkan? Ben anlamıyorum. Bu siyasetçileri de anlamıyorum. Yani hani iktidar partisinden çok görmüyoruz ama muhalefet partilerinden görüyoruz mesela. Bir genel başkan sokağa çıkıyor veya işte bir belediye başkanı sokağa çıkıyor. Vatandaşı, esnafı falan ziyaret ediyor. elli kişi yürüyorlar yani. elli kişi. Yahu belki benim size söyleyeceğim özel bir şey var. Neden bu kadar kalabalık? Bir şeye kızacağım belki veya bir şey talep edeceğim belki, değil mi? elli kişiyle güruh halinde.
tabii ki
Yani niye bu insanlar böyle bir kişi, iki kişi şöyle kendilerini hafif şöyle bir kamufle ederek, gizleyerek sokaklara çıkıp da gerçeği görmekten, gerçeği duymak, duymaktan çekinirler? Kendilerini niye bu kadar saklayarak, kalabalıklar içinde saklayarak vatandaşla bir araya geliyormuş gibi yaparlar? Anlamıyorum.
bence de çok yanlış bir olay. Dediğiniz gibi şimdi belediye başkanı da bir cumhurbaşkanı da gezerken yanına yaklaşmanız zaten saatlerinizi alıyor o kalabalıkta.
Tabii. Aynen. Aynen öyle.
Yani böyle bir durumda bence dediğiniz gibi tek yani bu zamana kadar bütün hükümdarlar, koskoca adamlar tek başına iniyordu halkın içine.
Tabii, tabii.
Yani doğrusu bu bence.
Vatandaş da kızacaksa kızıyordu, değil mi? So- hesap soracaksa hesap soruyordu. Yani şimdi bunların hiçbirini yapamaz duruma getiriyorlar vatandaşı da. Veya birinin bir sıkıntısı varsa, değil mi? Sizi mesela bilen birisi sizin yanınıza gelip sizinle özel konuşmak ister. Yanınızda on kişi varken konuşamıyor ki insanlar.
Tabii ki şimdi özel anlatacağı bir şey on kişinin, elli kişinin yanında kimse anlatmaz. Ben de alsam ben de anlatmam.
Değil mi? Tabii. Çok haklısınız. Peki, ee, şimdi Sayın Başkan çok vaktimiz kalmadı. Biz zor bir sene geçirdik.
Evet.
iki bin yirmi dört biliyorsunuz son derece zor, sıkıntılı, çok problemli geçti ama iki bin yirmi beş yeni bir yıl.
Evet.
Tabii umudu da muhafaza etmek lazım, yeşil tutmak lazım, değil mi? Canlı tutmak lazım.
Evet.
iki bin yirmi beşe ilişkin hem iyi dileklerinizi hem temennilerinizi alalım, yavaş yavaş toparlayalım.
Tabii ki ülkemiz için, milletimiz için en iyisi olmasını diliyorum. Yani iki bin yirmi dört deprem mi geçirdik, salgınlarımıza geçirdik. İnşallah iki bin yirmi beşine bütün halkımız ve bütün milletimiz için hayırlısı olmasını diliyorum. İyi bir seneler olmasını diliyorum şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Herkesin yüzü gülsün. Hiçbir çocuk yatağa aç girmesin.
Evet.
Ee, herkesin işi gücü rast gitsin, değil mi? Daha güzel bir ülkede, daha konforu yüksek bir, e, hak ettiği gibi herkes yaşasın. Güzelliklerle koca bir yıl daha geçirelim isteriz. Çok teşekkür ederim ben katılımınız için.
İnşallah. Ben teşekkür edeyim konuk ettiğiniz için. Teşekkürler.
Ne demek? Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki geldiniz. Hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar dileriz. Tabii Sayın Genel Başkan Doktor Vecdet Öz'e de çok sevgilerimizi iletin lütfen. Sayın Genel Başkan'ı uzun zamandır konuk almadık.
Aleyküm sağ olun.
En kısa zamanda onu da bekliyoruz. Sağ olun efendim.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, Adalet Partisi Başakşehir İlçe Başkanı Sayın Enes Yazıcı canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.